Zafer tesadüf değildir. Her zaferin ardında bir plan, bir strateji, bir vizyon vardır. Selanik'teki Beyaz Kule bu vizyonun ilk adımlarının atıldığı yerdir. Tarih bin dokuz yüz on bir. Selanik. Beyaz Kule'de vatan sevgisiyle yoğrulmuş fikirler geleceğin kahramanları tarafından paylaşılır. bin dokuz yüz on bir yılı Haziran ayında genç bir subay olan Mustafa Kemal, orduda gördüğü zafiyetleri bir rapor haline getirir ve üst komutanlığa iletir. O dönemde itaatsizlik ve hadsizlik olarak görülen bu uyarı, aslında yaklaşan tehlikeleri öngören bir liderin cesur adımıdır. Mustafa Kemal, ordunun ve vatanın geleceği için yetkili makamları uyarır. Çanakkale'de yabancı bir komutan olan Liman von Sanders'in direktiflerine rağmen Mustafa Kemal inisiyatifi ele alarak savaşı kendi stratejisiyle yönlendirir. Bu karar Çanakkale'nin kaderini değiştirir ve zaferin temel taşlarından biri olur. Bu başarı tesadüfi değil, cesur bir öngörünün sonucudur. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul işgal edildiğinde Mustafa Kemal aynı gün Adana'dan İstanbul'a geldi. O an buraya hiç gelmemeliydim. Anadolu'ya bir an önce dönmenin bir yolunu bulmalıyım dedi. Bu karar tesadüf değil, kararlılığın bir sonucuydu. İstanbul'un işgal edildiği gün Mustafa Kemal, işgal kuvvetlerinin komutanlarının kaldığı Pera Palas'ta bir oda tuttu. Bu hareketle mesaj çok netti. Siz geldiniz ama ben de buradayım. Bu duruş zaferin tesadüfi olmadığını gösterir. Mustafa Kemal o gün Cevat Abbas'a ünlü sözünü söyledi. Geldikleri gibi giderler. Bu söz zaferin planlı bir mücadeleyle kazanılacağının ifadesiydi. Sarayın tüm çağrılarına rağmen Mustafa Kemal sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Sine-i Millet'e dönme kararı alır. Bu karar milletin iradesini esas alan bir liderin bağımsızlık mücadelesindeki kararlılığını gösterir. Suriye'den Çanakkale'ye, Erzurum'dan Anadolu'ya. Mustafa Kemal'in tam bağımsızlık ve anti-emperyalist duruşu her adımda aynı kararlılıkla devam eder. Bu duruş tesadüfi değil, vatan sevgisinin ve inancının bir sonucudur. Atatürk, bilgi ve tecrübeyle donanmış düşüncelerin cesaretle uygulanması gerektiğine olan inancını her zaman korudu. Onun liderliği planlı ve kararlı adımların ürünüydü.
Amasya Genelgesi'nde yer alan ulusun bağımsızlığını yine ulusun azim ve kararı kurtaracaktır maddesi Mustafa Kemal'in halkına duyduğu güvenin en net ifadesiydi. Bu güven zaferin en büyük dayanağıydı. Erzurum Kongresi'nde Müfit Kansu'ya zaferden sonra yönetim biçiminin Cumhuriyet olacağını not ettiren Mustafa Kemal, Cumhuriyet'in temellerini daha o zamandan atmıştı. Bu vizyon tesadüf değil, ileriye dönük bir planın parçasıydı. Milli mücadeleyi başlatmasının üzerinden bir yıl bile geçmemişti. Atatürk, ben her şeye tek başıma karar veremem. Kararları milletin seçip gönderdiği vekillerle vereceğiz diyerek yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Bu adım tesadüf değil, planlı ve kararlı bir liderliğin sonucuydu. Savaş tam başlamadan bile Atatürk zaferi kafasında kazanmıştı. Onun liderliği her zaman bir adım önde olmayı gerektiriyordu. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda o büyük zaferin ardında yatan fedakarlıkları ve stratejileri gururla hatırlıyoruz. Her adım, her karar zaferin tesadüf olmadığını gösterir. Zafer tesadüf değildir. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.